Hangi ne olursan ol en iyisini olmalısın diye bir Aziz Nesin'in şiiriyle başlamak istiyorum. Aziz Nesin şöyle diyor. En iyisini olmalısın. Diyelim ki ıslık çalacaksın. En iyisini çalmalısın. Sen öyle bir ıslık çalmalısın ki herkes gıptayla bakmalı. Hiç kimse senin kadar iyi ıslık çalamamalı. Herkes sana imrenmeli, alkış tutmalı. En iyi ıslığı sen çalmalısın. Bu şiir uzar gider böyle. İşte daha sonra diğer konulara geçer falan. Şimdi söyleyeceğim laflar baştan tuhafınıza gidiyor olabilir. Gider de muhtemelen. Konuşmanın tamamını dinlediğinizde ya bu adam galiba haklı demenizi diyeceğinizi tahmin ediyorum. Bekliyorum da demeyeyim de demeyen demez yani. O ayrı bir şey. Bu fıtratla ilgili bir şey. Ya da Machiavellizme inananlar demiyor.